Pandemi öncesi bünyesinde hizmet veren Toplumsal Gelişim Merkezi aracılığıyla Adıyaman'daki ihtiyaç sahiplerine çeşitli desteklerde bulunan Adıyaman Belediyesi, pandemi sürecinde de bu desteklerini artırarak sürdürdü. 2020 yılının başında yavaş yavaş tüm dünyayı etkisi altına almaya başlayan ve halen devam eden koronavirüs salgını dolayısıyla ciddi ekonomik darboğaz içerisine giren halkın sorunlarını minimuma indirmek için hükümet tarafından alınan kararları harfiyen uygulayan Adıyaman Belediyesi, geride kalan 14 aylık süreçte binlerce aileye 5 milyon TL'nin üzerinde sosyal yardımda bulundu. Konu ile ilgili bilgi veren Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, 2019 yılının sonunda Çin'den başlayıp 2020 yılının başlarında ülkemizde dahil tüm dünyaya yayılan koronavirüs salgını dolayısıyla toplum olarak oldukça zor günler geçirdik. Ülkemizde ilk Covid-19 vakasının görüldüğü Mart ayından itibaren çalışmalarımızı yoğunlaştırarak halkımızı bu salgından olabildiğince uzak tutmaya çalıştık. Bunun yanında salgından dolayı çalışamayan esnaf ve diğer vatandaşlarımızın da ihtiyaçlarını minimuma indirmek için kolları sıvayarak tüm ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaşmaya çalıştık. Adıyaman Belediyesi olarak 2020 yılının başı ile 2021 yılının ilk 2,5 ayında 5 milyon TL'yi aşan sosyal yardımda bulunduk. Toplumsal Gelişim Merkezi ekiplerimiz yıl boyunca belediyemize başvurarak yardım talebinde bulunan tüm vatandaşlarımızın yanı sıra kısıtlamalarda kepenk kapatmak zorunda kalan esnafımızın, uzaktan eğitime geçen öğrencilerin, sokağa çıkma kısıtlamalarında en çok özveriyi gösteren yaş gruplarından 65 yaş üstü vatandaşlarımızın ve ülkemize sığınarak ilimizde yaşayan mülteci kardeşlerimizin yanında olduk. Öte yandan çeşitli mahallelerde bulunan borç defterlerindeki borçların hayırsever vatandaşlarımız ile birlikte kapatılması, askıda ekmek ve tablet bağışı gibi kampanyalarla da dayanışma halkasını genişletmeyi amaçladık. Bu anlamda gerek özveriyle çalışan ekiplerimize, gerek hayırsever vatandaşlarımıza, gerekse bizim mahallelerdeki temsilcilerimiz olan muhtarlarımıza teşekkür ediyoruz diye konuştu.